Arkadaşlar zaten merhaba. Operasyonlara abi bank gelmeseydi ya az önce konuşuyorduk.
Bankada hostage. Bankada hostage.
Hem banka hem hostage.
Hadi bakalım. Evet, kaldığımız yerden devam dostlar.
Ha,
Şimdi Rainbow Six videolarında muhabbet eksikliği varmış beyler. Oyuna çok kaptırıyormuşuz kendimizi. Biraz muhabbet edelim bu bölüm.
öyle miymiş?
Aynen. Vurun masaya bir konu. Oradan yapıştıralım.
Tamam.
Oradan döndürelim.
Ben bahsederim.
Döndüre döndüre oynayalım.
Ben bahsederim.
Abi şimdi ben bir şey söyleyeyim önce.
Hı.
Söyle Raşit'ciğim.
Yani hani Euro Truck oynamıyoruz sonuçta.
Ya öyle abi. Öyle öyle.
<laughs>
Euro Truck muhabbeti evet.
Yani hayır hayır. Bak şöyle deniliyor. Yani tamam.
Adam Hello Cheaters.
Odaklanarak oynuyorsunuz.
Yalnız başladık. Hello Cheaters.
Ne alaka?
Evet.
Mutlu Ömer diye biri var. Mutlu Ömer diye biri var.
Mutlu Ömer mi?
Pardon. Mutlu Ömer'miş ya.
Ha, Mutlu Ömer.
Pardon.
Abi şey gibi oldu, sen de Almanya'da ya da Amerika'da Türkleri Türk karşılaşırsın ya Türk'le.
Karşıda bir tane plat var.
Dur şöyle yapalım.
YouTube'dan da izleyebilirsin.
Evet. Yalnız adamlar başlamadan, maça daha görmeden nasıl bir ön yargıdır bu?
Bilmem ünlü yapmışsın abi işte.
Yok, hepimiz ediyorlar ya. Genel olarak.
It's a subhuman person. <laughs> Abi herif. Allah'ım yarabbim ya. Tamam baba. Tamam baba tamam. Tamam baba tamam tamam.
Kaybedelim bari de sevinsin.
Ya şey dinliyor. Arkadaşlar tamam ciddi oldu mu oynuyorsunuz. Böyle hani gırgır ya da bir sohbet ettiğinizde de bakalım yapabiliyor musunuz?
Ama Ranked'de de gırgır yapamıyorum ya.
Onu da görelim babında.
Ha.
Abi iyi geceler Mete ve Eray abiler. Bak Mutlu Ömer Türkmüş.
Aman Allah.
İyi geceler paşam.
Canım benim.
Türk müymüş?
Ha.
Şş, dur dur.
How much viewers you got diyor.
Ben hemen şey yazacağım.
Desene Mete. Dur ben de TV has
Ölsenize biraz. Oynarken.
Yerlerini söylersin <laughs> artık. Ben üst kata gidiyorum hemen.
Babayı
Abi shield vesaireler yapalım.
Armor'u bıraktım.
Please.
yerleri söyle Hafız. Hadi bakalım.
Bir kişi daha benimle beraber yukarı gelecek mi her yeri kapatmaya?
Ben geleyim de öyle.
Ben hızlıyım. Ben
Okey, haydi bakalım. Frank fena oynuyor da diğerleri tırt diyor. Ha,
Frank mi? Frank kim ya? Frankie Winston.
Plat işte bir tane plat var.
Kendini niye şimdi kendini niye tırt yaptın Ömer, sen de iyi oynarsın ya paşam.
Abi biri şeye gitsin.
Eray. Orayı mı kapattın? Ha orası.
Bekleyemiyoruz değil mi?
Ben garajdayım abi.
Ya.
Reinforce istediğiniz yer var mı? Kalkan ve Reinforce.
Ben şuraları reinforcelayacağım.
Buradaki kapıyı kapatsanıza.
Eray o deliliği yapalım mı?
Abi bilmiyorum da milleti yemeyebilir ya. Biz orada Kutlu'yla bir delilik yaptık.
Yemez muhtemelen.
Ne yaptınız lan? Ne yaptınız?
Abi adamlar binaya giremedi.
Ne yaptınız abi?
Orada. Peekledik abi. Dışarı çıkıp peekledik.
Ha sürekli.
Dışarı çıkıp peekledik. Ön kapıdan peekledik.
Garaja
Ben garaja gidiyorum abi. Aha.
Ha sıkıyorlar. Aha sıktı. Aldı. Kalkan.
Nereden geliyor?
Yere yatmış.
Montagne kapı.
Aa, burada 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 burada.
Montagne C4 varsa kapıyı atsın abi Montagne. Arkada tünel kapısında. Şurada. Merdivenden de gelebilir ya Eray. Şurayı kapatsaydık. Dur.
Sakın önüme geçme Mete.
Geçeceğim. Hazır mısın?
Mete burası çok tehlikeli Mete. Çabuk çık çabuk çık çabuk geç.
Hop hop tamam.
Gördün mü? Abi.
Bir C4'unuz varsa.
Bu arkadaş bayağı iyi Mete.
Evet evet.
Önünden geçmedi şimdi.
Güzel.
Geçmedi.
Raşit harikasın.
Kaldır beni. Alırsın alırsın. Gir incir.
Nerede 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 nerede?
Helal be.
Gel abi kaldır. Gel abi kaldır.
Raşit'i
Gel
Abi garajda
kaldır, Raşit'i kaldır.
abi kaldır.
garajda garajda.
Garajda mı?
Aynen garaj.
Kontrolü kaldırsın abi.
Garajdaki çok sağlam, ona dikkat edin de bayağı iyi
Garajda çok
Kontrol var.
yaptı.
sağlam evet. Garajda.
Garajda dikkat, soluna dikkat.
Abi bekleyin ya. Bir şey yapmayın.
Aynen aynen.
Bekleyelim bekleyelim.
Her tarafı kes.
Karşılıklı bekleyelim. Karşı tarafta. Benim karşıma tam birisi beklesin.
Raşit burayı kapat oğlum ya
Orada
Ben demir parmakların arkasında bekliyorum.
içeride.
Evet. Çünkü
Ama başka dönmüş de olabilir.
Bankadaki kameradayım onu söyleyeyim.
Okey.
Kameralara bakıyorum.
İyi öldürdü ha bayağı iyi öldürdü.
Beni de çok iyi öldü.
Öldü.
Şey mi? Plat olan arkadaş mı?
Yok ya.
Yo plat değil sanırım.
Silver
Silver evet.
çok da şey değil ama.
Tamam sakin abi.
Görevimiz de abi bu.
Ömer'e kim acı? Ömer'i kim indirdi lan?
Değil mi?
Kim acımadı Ömer'e?
Değil mi?
bilmiyorum valla ben öldürdüm herhalde.
<laughs> Yazık oğlum çocuğa.
Injured yaptım daha.
Yazık paşama ya.
Ömer'i şey öldürdü. O Kutlu öldürdü.
Yok yok Koru öldürdü de birini ben injure'ladım.
Sen incirledin.
Birini injure'ladım abi.
kameralara bak.
Tam bak.
Nerede?
Hmm.
Ben tam tependeki kameradayım.
Aha, bak bir yeri kırıyor.
Ben de dışarıdaki kameraya bakıyorum.
Şurayı mı?
Tavanı orayı kapatmış mıydık Kutlu?
Yok.
Tamam burada burada.
Orada işte.
Burada burada garajda.
Garajda Mete şey. Garaj. Abi bekle etmeyin bekle.
Abi nasıl?
Ha, geldi. Mete sağda Mete.
Ah ah ah.
Tam koridorda Mete. Mete pencerede.
Çok hızlı geldi be.
Mete odada. Mete odada.
Dengem bunu.
Odada abi odada. Odada büyük pencerenin orada. Odada büyük pencerede.
Ay oha. Yok abi şey işte Frank bu size lanet olası hileciler.
Abi.
Oğlum hileciler diyen eleman işte bu.
Evet.
Abi herif direkt kafaya çekmiş ya. Bu nasıl bir eğim?
Bu adam iyi mi? Bu adam normal değil mi? Temiz bu herif.
Yani herhalde bilmiyorum.
Bence çok temiz durmuyor ya.
Zaten bunun için diyordu abi bir tek Frank oynuyor gerisi tırt diye.
Nereden geldi abi?
Garajdan.
O bir şeyden yukarıdan indi. Durun baktığı yerde.
Ah, sizi de bu aldı değil mi?
Yani vurursak vurur.
Çok
Evet beni de
Eray?
yani şöyle söyleyeyim, çok iyi durmuyor adam.
öldürdü.
Ama
Adam ace yaptı herif.
Aynen ace yaptı.
Ben raporladım abi. Sanmıyorum. Sosyal götümüz olmasın.
Ben bir el daha bekleyeceğim, bu arkadaşa şans vereceğim. Bir el daha şans vereceğim.
Ömer'e soralım abi.
Gençler yaz için planlar neler? Ne yapıyorsunuz bu yaz? Var mı kafada bir şeyler? Herkese soruyorum. İzleyenler dahil.
Güzel soru bu.
Ha, Eray? Eray seninkini duyacağız.
Efendim abi.
Seninkini bekle.
Ben Miami'deyim.
Sen Miami'desin. Seninkini biliyoruz.
Ben Miami.
Raşit sen ne yapıyorsun abi bu yaz?
Yaza
Abi Rainbow falan. <laughs> İşte.
Sibirya'ya gideceğim ben.
Sibirya.
Hani değişiklik olsun.
Herkes. Daha önce nerelere gidiyordun da değişiklik olsun abi? Sinop, Ardahan falan.
Yok zaten daha önce Türkiye sınırları içerisinde.
Temeltepe.
Abi ben en fazla bakkala giderim.
Kutlu. <laughs> Yok abi estağfurullah niye ya?
valla ben muhtemelen bu yaz söz nişan falan burada tatilde sayılır.
Valla o sen benim tarafa kayıyorsun. Eyvallah sen benim tarafa kayıyorsun.
Nasıl?
Sen benden tarafa kayıyorsun. Düğün işlerine giriyorsun.
Aynen.
Hanımköy'e gidiyorlar.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Köye gidiyorlar abi.
Berkan da ne yapacak? Berkan sınavlara mı çalışacaksın yoksa aman abi.
Tatile. Sen
Tatilde ne sınavı ya?
Berkan'ın her gün tatil.
Şeyden kim nereden girecek?
Hadi bakalım.
garaja.
Biz düğün hocam. Bizde de düğün. Ben balayındayım.
Balayı hani
Honeymoon.
Ben de Miami'deyim işte ya. Bakalım.
Tatlım uğrayacağım yanına ama.
Aman dikkat et abi, tutuklarlar ha.
Orayı biz mi kırdık?
Ben de bilmiyorum ki abi. Hani information sıfır yani şu an.
Ben abi içeri girdim.
O kadar delikten giremezsin.
Merdivenlerdeyim.
Küçücük bir delik o.
Yok yok ben normal yukarıdan şeyden girdim. Buradan bir açık gözükmüyor yalnız. Şuradan gireyim.
Ben tünelden gireceğim, haberiniz olsun.
Eray tünelden zorluyor.
Bir dakika ben bir drone atayım.
Berkan da şeyin yanında, Eray'ın yanında. Geliyorum kızlar. Beni de alacaksınız aranıza.
İçeride kaç kişi var diye çok hızlı bakacağım.
Burası benim masa altına yatmayı sevdiğim yer mi yoksa aynı yer mi?
Garaj şu anlık boş.
Garaj.
Emin misin?
Boş da dikkatli gidin, evet.
Masa altına yattığım sevdiğim yer falan da kötü bir hoş oldu.
Eminim. Kapıyı da kesilmemişler.
Değişik oldu.
Tamam.
Evet. İki kere bakayım. Tamam, kesilmemişler.
Yürüyün abi, yürü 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 yürü.
Bir saniye. <clears throat> Of of.
Var mı şeyde falan yatan? Asansörde. Şöyle bir drone atayım ben de.
Şuraya bak. Var tam. Tam da şey. Şu iyi adam.
Ha, kasa gibi bir şey var ya, onun arkasına duruyor.
Şu anda ayrıldı oradan. Asansörün içinde. Sürekli yer değiştiriyor ya.
Bandit'i vurdum abi.
<clears throat>
Aa bak bak bak, gene gitti benim kill. Gene Gene Raş'ta orta oldu ha.
Tam da işaretledim aynı yerde ya. Bir tane
Ne oldu? Ah be.
Raş'ta orta oldu benim şey.
şurada.
Benim vurduğum adam.
Abi boş ver. Orta olsun. Birisi dur şu kapıyı kırayım beyler.
Aynen.
Asansörde. Şu hepimizi az önce vuran herif asansörde.
Şu anda kasanın arkasına geçti. Asansöre girdi.
Beyler bir dakikamız var.
Evet abiler, sıkıntımız büyük.
Ben şu odaya koşsam karşıdaki odaya ya.
Berkan yanı sağ. Aa abi indirdi Berkan direkt.
Abi bu herif mümkün değil ya.
Abi çok değişik vuruyor ya.
Ben şu odaya koşacağım.
Açısı çok iyi. Şeyden bakıyor. İki duvarın arasından.
Yere yatmış. Abi aa mutlu. Ömer vurdu beni. Ömer üzdün.
Ama öldü sonunda.
Abi çek.
Ömer üzdün. Ömer üzdün.
Öldü.
Hadi.
Çok iyi.
Franklin öldü. Yani çok.
Harikasınız.
Çok iyisiniz be.
Ömer ölüyor. Ömer'i Eray alıyor. Acımıyor. Metin'in kanını yerde bırakmıyor.
Ömer'i ben mi vurdum?
Aynen.
Ömer aboneliğini gözden geçireceğini düşünüyor.
Beni Ömer vurdu abi.
Eyvah eyvah. <laughs> Mutlu seni veren miydi Mete?
Aynen beni o vurdu ya.
Ömer Mutlu.
Şeyden vurdu hem de.
Nerelisin dedim, bir cevap vermedi.
Hiç bakışmadık yani. Hiç yüz yüze gelmedik. Arkadan vurdu. Yandan vurdu öyle beleş.
Beyler Vault alalım yine. Burayı bir alalım abi. Zorlayıp burayı bir alalım.
Abi Vault'u savunmak zor ya.
Abi zor değil aslında da.
Zor değil ya. Hallederiz burayı.
Ben Rook alayım. Yoksa Vault alıyoruz pek.
Hallederiz hallederiz. Bir
Dın dın dın.
Bu şu herife inanılmaz bir eğim var yalnız.
Şuna bak, resmen 2 asist yapmışım ya. Direkt 2 orta 2 gol.
Bu arkadaşı kim vurdu? F'yi. Faruk.
Şey Raşit vurdu.
2-3 kişi daldık ve orada vurduk.
2-3 kişi daha.
İşte ben ona tam sıkıyordum.
Aa, o herif olmasa takım yok ha.
Ömer o yüzden vurdu beni. O anda vurdu.
Ama çok sağlam oynuyor ya.
Hemen
Değişik.
kalkan alın.
Yani hack mi yoksa başka bir şey mi var?
Ya çok iyi oynuyor.
Yani ya olabilir. Yani şimdi bizde de
Üst kata gidiyorum.
çok çok iyi oynayanlar var. Onlara hack demiyoruz şimdi Allah için.
Ne? Kutlu abi bayağı sağlam oynuyor.
Uf, çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Pardon kanka.
Bir tane shield lazım beyler.
Bende var.
Ben kaldım burada.
Shield değil şey. Ha, shield mı? Nereye?
Şey, reinforce lazım.
Nereye istiyorsun abi?
Reinforce. Buraya, benim olduğum yere.
Var, Reinforce da var, Shield da var. Hı.
Ben
Kalkan yok mu abi?
abi.
Var, kalkan var abi. Kapıya mı koyayım?
Kalkan ben değil.
Kalkanı bak şuraya koyabilirsin mesela. Bak gel abi.
Şuraya koymasam mı?
Ha, oraya da koyabilirsin.
Bak burası abi. Montagne falan geliyor ya.
Koy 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 istersen oraya. Çabuk çabuk çabuk. Aynen çabuk. Tamam tamam tamam.
Hadi kolay gelsin.
Reinforce lazım mı acaba buraya kutu?
Evet. Bir sadece şuraya yaptım ve diğer yere yaptım.
Tamam.
Biri
Bodrum'da biri dursun. Pardon garajda.
garajda ben varım da garaja şey gelecek.
Kalkanlı mı?
Biri üstte koşuyor.
Yok, Frank var ya.
Benim.
Aa, 4 kişi kalmış onlar.
Aa, hiç fark etmedim.
Evet az önce çıktı.
Biri garaja yardıma gelebilir.
Ömer öldürdü ve adam çıktı.
Aa, Montagne garajdan geliyor.
Biliyorum.
Kutlu dur öyle.
Yanınızdayım.
Ha, bir kişi daha geldi garajdan. Şurada eş geldi abi.
Garajdalar.
Aynen.
Arkalayayım mı onları?
Düştü düştü.
Beyler.
Bir saniye, arkalamana gerek yok. Aha, Berkan'ı aldılar.
Abi niye çıktın ki?
Twitch de burada.
Eş kaçtı Mete. Tamam Mete. Burayı bana bırak abi Mete.
Twitch drone'u var orada.
Abi izliyor.
Evet, Twitch drone'u var.
Yukarıda kalkan var beyler.
Mete. Burayı bana bırak istersen.
Tamam geliyorum.
Bir drone daha geldi.
Kalkan gidiyor.
Abi ha, vurulmadı drone ya, inanmıyorum.
Orada. Çok iyi be.
Helal.
Çok iyi bir Raşit.
Çok iyi be Raşit.
Şuradan biri gelecek ya garajdan.
Eyvallah.
Sen ben seni buraya bırakayım mı?
Gidebilirsin abi.
Abi ne olursa olsun pik yapmayın, avantaj kaybetmeyelim.
Haydi böyle bir şey olamaz ya.
Nerede? Üstte.
Adam yukarıda karşıma çıktı. Tam bu garajın üstünde bir kat var ya.
Tamam.
Tam oradan geliyor demek ki. Şuradan merdivenden gelecek.
Bir şey yapmayın ya.
Raşit merdivene bak.
İnanmıyorum ya.
Tamam tamam bakacağım zaten. Termite öldü. Tamam.
Evet. Eş garajdaydı vazgeçti.
Ashe'le Twitch var abi. Ashe'le Twitch var.
Eş mi aldı seni? Kutlu.
Hayır, Twitch. Ash de
Twitch'se işte Ashe.
Merdivenden geliyor herhalde.
oradaydı bu arada. Ash de garajın orada bekliyordu.
Kapat kapat kapat.
Tamam, ben garajdayım.
Tamam sakin.
Acaba arabanın altından mı?
Süreye oynayalım biraz.
Aynen abi, süre süre süre.
Mete sen orada dur abi. Sürekli orada dur.
Şurada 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 geziyor şu an. Üstte geziyorlar. Bir saniye abi ses kısalım. Yani üstümde geziyorlar.
İyi burası kapalı harika.
Kameralara ben.
Garaj kamerasını görebiliyor musun Berkan?
Yok, kırmış ya ben onu.
Neresi patladı ya?
Bu tarafa attı bir şey ya. Şeyi patlatmayı.
Bomba
Yerdeki tellere. Yo, yerdeki tellere.
Neresi patladı abi?
Burada burada.
drone at.
Aynen şu tarafta ya.
Drone gördüm Mete'yi.
Garaja da dikkat edin de.
Eray arkan açıldı. Şurası aynen orası.
Tamam.
Piklemeyin abi.
Ha bak beni spotluyor. Drone var burada.
Aa orada.
Ya süre azalıyor zaten abi sakin olun.
Tamam, droneları gitti.
Eray, Mete arkandan geliyor adamlar. Oradan geliyorlar aynen solda. Bak gel.
Hop hop hop. As.
Dur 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 dur.
Alırsınız. Abi nasıl ölmüyor ya? Bak canı bayağı azalmış. İnanmıyorum ya.
Bir saniye.
Oyna abi, süreyi oyna, süreyi oyna. Alamazlar, imkanı yok.
Garaja çıkma onu söyleyin abi.
Açık.
Garaj açık açık açık.
Açık açık.
Garajda Twitch var.
Eş de orada abi. Eş de garajda.
Tamam ben burayı tutacağım.
Ben de bu tarafı tutuyorum.
Aha.
Abi yok artık ya.
Ömer iyi girdi hocam.
Arkamdan gelmiş abi nereyi tutuyorsun? Arada kaldım ben.
Aa.
Geldi be.
Allah'tan Metin'e takıldı. Arkamdan gelmiş. Nasıl tuttun abi orayı?
Ben
Ha, Eray yanlış yere bakın.
Abi garajı kesseydin ya.
Ben diyorum Eray'ın baktığı yer yanlışlık var.
Abi sen yanlış yere tutmuşsun. Ben de bak güvendiğim yerden yine ölüyorum ben.
Abi şöyle ama buranın iki tane girişi var. Ben bir tanesini aldım. Diğerini sen aldın.
Ama Eray sen odanın girişini görmüyorsun abi.
Abi hayır. Bir tane koridor var abi. Sen o koridoru tutsan hem garaj tarafını tutuyorsun hem şey tarafını.
Ha, biraz daha savunma hattını geri çektim.
Yani. Yani sen çok geri gitmişsin.
Ya.
Ben çok geri gittim.
Aynen öyle.
Ya direkt önde alırdık adamları.
Garantiye
Yok yok direkt önde alırdık adamları.
adım adım.
Ben arkamdaki olmasa şeyi vurmuştum. Twitch'i kesin vurmuştum. Bir anda düştüm çünkü injurlandım. Twitch beni görmeden injurlandım. Ona şaşırdım zaten ki şey vurmuş.
Süre bitti değil mi?
Hı hı.
Aynen. Yo, biri de Malcolm Matt'e takıldı zaten.
Hmm.
Aynen.
Girişte ucunu koymuştum, görmedi onu.
Evet tabii otomatik katıldı evet.
O direkt hostacı alabilirdi orada ya.
Hadi bakalım. Bence şuradalar ya.
Aşağıya savundular değil mi? Aynen.
Bence şu ofisteler ya. Masa altını kırıyoruz ya. Dur bakayım. Yo değil.
Bir üst kattayım.
Şeydeler.
En aşağıdan geldi ya adam.
Aşağıdalar muhtemelen.
Bu da boş.
En aşağıdan geldi. Şey Castle.
Aşağıdalar. En aşağıdalar.
Aynen. Aynı yer.
Castle yukarıda.
Oğlum orayı savunmadılar mı onlar?
Yo, bankanın bir üstü. Bankanın bir üstü. Bizim savunduğumuz yerin bir üstü.
Drone vurmuyor bu ya. Allah Allah, ilginç.
Yo, adamlar bankanın üstü değil.
Bir üstü abi. Bir üstü.
Şu an Bodrum'dalar.
Yok, Bodrum'dalar ya.
Allah Allah.
Bodrum'u savunmadılar mı?
Bodrum'da yoktu abi kimse.
Burada işte.
Allah Allah. Ben az önce girdim. İlginç.
Burası neresi bana göre oranın neresi olduğunu söylesin.
Aşağısı işte abi.
Bodrum'muş ya.
Bodrum, Bodrum. Beni oradan zaten reinforce falan yapıyorlardı oraya.
Geçen Bodrum'u savunamadım mı arkadaşlar?
Ben
Aldık ya orayı.
Ben hızlıca bir içeride kaç kişi var ona bakmaya çalışıyorum.
Ben de ona bakıyorum.
Ona göre.
Termite nereye geliyor?
Kim girmiş buradan?
İçeride 3 kişi var.
Mete.
Castle var, Jäger var abi içeride. Castle var, Jäger var.
Bunlar tamamen kapatmışlar kendilerini.
Ben geliyorum bir dakika. Şurayı açayım mı? Açıyorum burayı. Ama şey var.
Aç aç.
Yok. Şurayı.
Berkan kafanı açıyorum, dikkat et. Korkma.
Aç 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 aç. Aç burayı.
Şurayı açayım mı?
Aç abi.
Asansör tarafı boş gözüküyor.
Şok diyorum.
Drone atayım mı? Ben.
<clears throat>
Şu arkama da bir şuraya da bir bakarsanız arkalamasın.
Korkmayın benim.
Jäger bir ölür müsün? Jäger nasıl ölmedi abi? Kafasına kafasına sıkıyorum ya. Jäger'ı yatırdım. Aa, Jäger'ı yatırdım. Abi şey kalkanın arkasına adamlarını yatırdım. Alabilirsiniz. Bir el bombası ya. Bir el bombası. Eray oraya bir el bombası be.
Nerede o?
Ha, adam yatıyor orada, gidin alın.
Atıyorum.
Diğeri yatıyor. Kalkanın altında yatıyor.
Onu öldürdüm oğlum.
Ha, öldü mü? Tamam.
Helal. Uzaklara dikkat et.
Yürü be.
Helal be.
Helal be.
Uf, güzel.
Eh.
Güzel güzel güzel.
Renk mi oynuyorsunuz?
Rank evet. Kim bu?
Ranked.
Biri geldi.
Kim geldi? Rana mı?
Ben Rana.
Ha, Rana'cığım hoş geldin.
Ha,
Yani hoş geldin.
Hoş geldin Rana'cığım.
hoş bulduk. Gidiyorum ama iyi geceler demeye geldim.
İyi geceler.
İyi geceler herkese.
Allah rahatlık versin.
Sen nereye alıyoruz?
Ha, sağ ol size de.
Abi CEO ofis olabilir.
Teller CEO Office
Aynen, aynen.
Bana da orası gibi geldi.
yukarısı.
Aynen, CEO ofisi iyidir. CEO ofisi iyidir hocam.
Onlar 4 kişi kaldı, iyi oldu ya.
Evet ya, bu arkadaş çünkü iki kişilik oynuyor.
Çok iyi oynuyor.
İlk el çok iyi oynadı.
Ülkeler evet. Ace yaptı herif.
Yalnız şöyle söyleyeyim.
Aynen.
İlk el bir 5 adam aldıktan sonra kalan 2 elde adam sadece bir adam aldı.
<laughs>
Hatta kendi adamını vurdu ya. Kendi adamını vurdu.
Valla biz Berkan'la da adam almadık. Sizi taşıyorsunuz hocam hadi. Ben şu şeyi bir etrafını bir kapatayım. Biz Berkan'la bugün çay içmeye geldik. Şunu şöyle yapalım. Şunları bir alın. Herkes bir alsın abi içliğini. Herkes bir içliğini alsın.
Bilmiyorum.
Elektrikleri nereye koyayım?
Bir kişi daha alırsa kıracağım bak.
İstediğiniz bir yer.
İçliği kıracağım abi gelin.
Arka tarafa koyarsan arka taraftaki duvarlara yok hayır şuradaki duvarlar.
Şurayı reinforce bir daha işaretler misin?
Şu içliği bir al abi.
Şurayı da bir kapatırsanız reinforce'la.
Nereye?
Şuralar
Bende var iki tane.
Aynen aynen. İki tane getirin abi.
yalan.
Hadi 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 hızlı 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 geç kaldık. Çalışın kızlar.
Burası komple kapandı. Ben de burayı kapattım. Mete biz bu oyunu ne kadar zamandır oynuyoruz?
Bu oyunu ne zamandır oynuyoruz? İlk çıktığı günden beri abi.
Ne kadar oldu? 3 ay, 4 ay.
Yani yok canım bir 5 ayı var rahat.
Kim düştü?
Şuradan geliyorlar abi bak.
Ben düştüm. Şimdi ufak
Nerede?
Şu taraftan geliyorlar.
ufak bir oda var ya karşıda.
Aha.
Buradan gelecek ya burası.
Beyler bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu adam eğimek bu adam.
Sol tarafı açtılar.
Abi o zaman pik yapmayın abi.
Hangisi?
Bu adam da evet bu adam eğimek ya.
Benim korkmayın.
Şurası açıldı.
Kafaya kilitleniyor beyler.
Şey yapsana. Kayıt alsana. Kaydetsene.
Aldım kaydı. Tekrar kaydı alıyor.
Tamam.
Nereden kalkan geliyor?
Titriyor. Eğim titriyor ve kafaya kilitleniyor.
Solda solda abi solda da.
Atayım mı?
Mete dikkat et Mete.
Atma abi bekle bak. Kırdı şeyle slash'le şu an.
Gördüm onu.
Pik yapmayın abi. Kalkan var büyük ihtimal. Kalkanı gördüğün anda şey yap abi. At şeyini.
C4'um var benim.
Tamam. Kalkanı gördüğün an orada at.
Atmayın atmayın.
Biraz daha yaklaşsın abi bırakın.
Çok iyi. Yaralandı. Ölmedi yaralandı.
Ya, vurun abi. Ha, ya.
Öldü. Öldü öldü öldü. O 4 canım var benim.
Çok bedava öldüm ya.
Yaralandı yaralandı yaralandı. Mete yaralandı abi. Yaralandı biliyor musun?
Çok
Aynen.
Düşür kaldırın abi birbirinizi.
Kesin Mete.
Aynen.
Gelin bir arkada bir düşür kaldır yap.
Beni bir kaldır.
İçeride hemen şurada köşede. Çabuk. Hı.
Oo, abi
Evet.
Uf.
başladı ya.
Oh Mete çok iyiydin abi. Oğlum öyle.
Son dakika. <laughs> Son dakika şovu oldu.
Evet.
Güzel. 4-1 güzel zafer beyler. Bunun üstüne bir tane daha çekeriz. Ben şeyi çok merak ediyorum. Düşeceğim mi düşmeyeceğim mi abi? Çünkü bir önceki videoda sorduk ya. Ben düşecek misin düşmeyecek misin diye merak ediyorum Eraycığım. Şu ana kadar ağzımızdan yel alsın.
Ben abi düş.
Ağzımızdan yel alsın, iyi gidiyor. İyi gidiyor. Bir maç daha çıkarabilirsek bu iş tamamdır.
Bilmiyorum bu arkadaş ama iyiydi. Bir menüye dönelim. Bu kaydı sonlandırıp mümkün müdür?
Ben üstüne ekleyelim derim.
Abi <laughs> benim kapamam gerekiyor ama o yüzden.
Ha öyle mi? Ha tamam. Tamam o zaman. O zaman tamam.
Evet.
O zaman okey tamam.
Yoksa devam edelim de.
O zaman tamam.
Benim geri gelmem gerekiyor.
O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Rainbow Six videoları kaldığı yerden devam edecek. Sizleri de bekleriz aramıza. Buyurun gelin ekleyin.
Ya oynamak isteyen varsa hakikaten yani rankine.
Fedupsem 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 nokta seninki.
Fedusan nokta benim. Şu an linki ben göstereyim yine ekranda.
Ha ben de benimkini göstereyim.
Sevgili Matt Mello.
Oy gösteremedim. Benimki de Matt Melov. Diğer arkadaşları da ekleyerek aramıza katılabilirsiniz.
Kesinlikle.
Sizleri de bekleriz efendim. Görüşmek üzere.
Aynen öyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.